Albert Einstein, 1879 yılında Almanya'nın Ulm kentinde doğmuş, modern fiziğin en önemli isimlerinden biridir. Özellikle görelilik teorisi ile bilinir, yani zaman, mekan ve kütle gibi kavramların mutlak değil, birbirine göre değiştiğini ortaya koymuştur. En ünlü denklemi olan E eşittir mc kare, enerjinin maddeye, maddenin de enerjiye dönüşebileceğini açıklar. Bu formül, nükleer enerji ve atom bombasının temelini oluşturur. Einstein, klasik fiziğin sınırlarını aşarak evrenin işleyişini tamamen yeni bir bakış açısıyla yorumladı. 1921 yılında fotoelektrik etki üzerindeki çalışmalarıyla Nobel Fizik Ödülü kazandı. Hayatı boyunca barış, özgürlük ve insan hakları savunuculuğu yaptı. Nazi Almanya'sından kaçarak Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti ve Princeton Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürdü. 1955 yılında hayatını kaybetti ancak düşünceleri ve teorileri hala bilimin yönünü belirliyor. Einstein sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda hayal gücü bilgiden önemlidir sözüyle düşünce devrimini temsil eden bir dahiydi.